Sizlerle yeni Minecraft çekiyoruz. Şimdi girelim. Minecraft'ımıza buna giriyoruz. Şimdi neyle karşılaşacağımı çok merak ediyorum. Ben de bilmiyorum. Eskiden oynuyordum. Hep eskiden bu bölümleri açtım. Şimdi giriyoruz. Bu yok. Bu da yok. Şimdi gir. Hey, bura ne ya? At bulmuştum. Şimdi bu ata bin. Bin. İyi ya, iyi ya. Sen böyle. Ondan. Şimdi anladım. O yok. Şimdi böyle. Burada çok uzaklarıydı. Öyle bir ev yapacağım. Ama çok güzel bir ev yapacağım. Bilmiyorum nasıl bir ev yapacağım. Deneyeceğim. İlk malzemelerimiz bunlar. Buraya girdin mi? Buraya giriyorsun. Bundan bir tane alıyorsun. Buraya geldik. Buradan mı alacaktım? Ne alacaktım? Evet. Evet. Bunlardan bir tanesi. Aa, ben özellikle bunu seçiyorum. Sonra da camlar. Kapı. Yıka. Bu olsun. Aa, bu ne olacağını şu merdiven. Peki. Ne yapıyoruz? Bunlardan tane koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane koyun. Arasında bir, dur. Dur. Bunlar bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz iyi bir sayı. Hem de çift sayı. Şeyi saymayı unuttum. bir, iki, üç, dört. Yukarı daha. Ben işte biraz uzun oldu çünkü. Şimdi buraya sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dın dın dın. Ay, buraya yanlış mı? Buna, buraya. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört ve beş tam. Bak. bir, iki, üç, dört ya. beş koymasın. altı, yedi, sekiz. sekiz değil. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı. Buraya sekiz tane koyun. Burada bir yerde iki tanesini kıracağım. Olay bu. Ben öncelik böyle güzel olsun diye buraya böyle bir şey yapacağım. Çok güzelmiş. Böyle burayı full camı kapatacağım. Bunun üstü zaten şu olacak. Tamam. Böyle ben böyle yaparım. Siz başka camlardan da yapabilirsiniz. Böyle. Dur bir dakika, bir şey yapmayı unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hı. Hı. Şimdi böyle gerisi böyle. Hı. Şöyle. Hı. Bir tane daha. Ben önü böyle görünecek. Ha. Ne bileyim ya. Hı. Şu, şuraya kadar burada bir tane daha cam olacak. Dın dın dın. Burada böyle cam olacak. Burada da böyle bir tane cam olacak. Dur. Şu bir yerden ben eğer oraya ikili olacak. Çünkü öyle. bir, iki, üç, evet. bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir.
bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Yok olmaz. Hem ikili olacak. Çünkü aynı olacak. Böyle olsun. Burada böyle olsun. Evet, böyle olsun. Tamam. Hmm. iki, üç. Tamam. Böyle yapıyoruz, yapıyoruz. Bir, ay, bir, iki, üç, evet. Üç, tamam. Bir, bunu bir kurayım. Böyle yapıyoruz. Buna göre. Aa, Hasan geldi arkadaşlar. Aa, arkadaşımız Hasan var burada. Şimdi aldık bu camı. Böyle böyle yerleştiriyorum. Hep cam. Çoğu yerde cam var. Öyle olacak. Cam evi sanki. Ha. Bir de bu merdiveni alın ya da yok yok yok. Alın alın. Evet. Bir şey aklıma geldi şimdi. Aklıma gelmiyor. Aslında bu evi aklıma şimdiden yapmak geldi. Tır da alacağım kendime. Siz de at alabilirsiniz. Çiftlik, çiftlik kurabilirsiniz. Market yapabilirsiniz. İsterseniz buraya market, ev, her şeyden olur. Ama size düşmüş yapmak. Ben buraya market ya da ev olarak yaptım. Ben bunu size bir şey göstererek yaptım. Ama siz de her şey için kullanabilirsiniz. Market, bir de ev, ev, banka. Banka olmaz da. Şirket falan. Öyle yerler yaparsın. Fatura ödeme yeri. Kapı alalım. Kapıyı değiştirebilirsiniz siz. Çatı böyle olacak. Çatı bundan böyle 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 yap. Böyle. Şöyle böyle böyle. Ondan sonrası böyle yapıyoruz. Bundan sonrası size kaldı arkadaşlar. Burayı tamamlarsınız. Altı böyle kıracaksınız. Ve oraya bir döşem yapacaksınız. İstediğiniz bir şey. Ben karışmayayım. Bir de kapıyı değiştirebilirsiniz. Ve evin içine yapın siz. İstediğiniz koyun. Burada çatıyı bitirmeyi unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Başka sefere görüşürüz arkadaşlar.